Herkese günaydın. Umarım iyisiniz. Güzel bir gün başlasın inşallah. Güne başlarken sizlere çok merak edilen bir konuyu bahsetmek istiyorum. Bu son senelerde uygulanan oldu. Hatta son aylarda daha popüler hale geldi. Hepimiz implant cerrahisini biliyoruz. İmplant. Ancak çoğu insan bu işlemden korkuyor. Niye korkuyor? Çünkü sonuçta bir operasyondan oluşuyor, bir ameliyattır. Ameliyat olduğu için de insanlar korkuyorlar. Hatta eşinden, dostundan maalesef kötü hikayeler duyuyorlar. İmplantım tutmadı, yüzüm şişti, çok başarısız oldu gibi. Hep söylüyorum. İyi planlı bir iş. Önceden dersine çok iyi çalışan bir hekim, düzgün teknikler ve düzgün malzemeler kullanırsa iş sorunsuz olur. Bugün size dikişsiz, bilgisayar desteğiyle yapılan navigasyonlu implant cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Kulağa çok uzun geliyor. İşin özü şu, kişiye implant yaptırması tek implant başına aşağı yukarı 5 dakika sürüyor. Herhangi bir kesme, dikiş olmuyor ve kişi günlük hayatına hemen dönebiliyor. Sizin bilmeniz gereken konu bu. Normal klasik tekniklerde açarsın, kesersin, ondan sonra implantı yerleştirirsin, güzel dikişler atarsın. Ve bazen de kişi daha önceden iyi planlamadığı için farklı damarlara, sinirlere gelir de problem olurdu, komplikasyon çıkardı. Çıkmasın diye bu teknikler geliştirildi. Bu teknik şu: hekim kişi geldiği zaman öncelikle detaylı resimler ve tomografiler çekiyor. Bu detaylı resimler ve tomografiler çektikten sonra 3 boyutlu olarak hekimin elinde bu resimleri ve tomografiler duruyor. Nerede hangi damar geçiyor, nerede ne kadar kalın kemik var, hekim dersine çalışıyor. Bakıyorsun kemik 4 milim, uzunluk 10 milim. Oraya tam en uygun implantı açısıyla ve uzunluğuyla bilgisayar ortamında yerleştiriyoruz. Altını çiziyorum, bilgisayar ortamında. Ondan sonra bu bilgisayar ortamında yerleştirilmiş implantlar, diyelim ki 6 tane 8 tane koyacağız. Açılarıyla, duruşlarıyla yerleştiriliyor. Ondan sonra bunlardan bir yine 3 boyutlu baskılama tekniğiyle bir şablon elde ediliyor. Ondan sonra kişiyi çağırıyoruz. Kişi geliyor. Ağza bu şablon yerleştiriliyor. Yerleştirildikten sonra yuvalar lazerle açılıp bu yuvalardan implantlar, tekrar ediyorum, 5'er dakika tanesi sürmek kaydıyla yapılıyor. Ve kişi hemen günlük hayatına dönebiliyor implantlarını yaptırıp. Bu teknikte dikiş gerekmiyor. Hemen kişi günlük hayatına dönüyor. Hatta hekim önceden dişi planladıysa geçici olarak da geçici bir diş takabiliyor. Kişi dişsiz de gezmiyor. Düşünün, geliyorsunuz 6-8 implant yapılıp üzerine geçici yapılıp kişi aynı gün çıkabiliyor bu teknik sayesinde.
Güzelliği ne? Rehberlerden girdiğin için implantların açıları, duruşları birbirleriyle çok iyi. Nereye kadar gideceğimizi, hangi damara dokunmayacağımızı önceden biliyoruz. Ve çok güzel bir teknik ve artık Türk diş hekimleri tarafından uygulanır hale geldi. Başarılı bir teknik. Korkmamız gereken bir şey var mı? Yok. Eğer çok korkuyorsak ne yapıyoruz? Genel anestezi ile hastane ortamında aynı şekilde yapıp kişi bir saatte 8 tane implant koyabiliyoruz. Bazı vakalar var ki diş çekimleri gerekiyor, kemik tozları gerekiyor. O zaman böyle vakalarda ne yapıyoruz? Dişleri çekiyoruz. Boşluklar var. İmplantları yerleştiriyoruz yine bilgisayar destekli navigasyonlu teknikle. Sonra etrafına kemik tozlarını koyuyoruz ve tekrar kişiyi kaldırıyoruz. Çok gelişmiş bir teknik, çok güzel bir teknik. Tek implantlarda 5 dakika sürüyor. Yani normalde bizdeki dolgudan, kanal tedavisinden daha kısa sürüyor. Ama dolgudan, kanal tedavisinden kısa sürüyor olması aslında kolay olduğu anlamına gelmez. Bakın ne dedim? Altını çiziyorum. Kendini yetiştirmiş iyi bir hekime yaptıracaksınız. Hekim dersine çok iyi çalışacak ve kaliteli bir implant kullanacak. Kaliteli bir implant ne demek? Araştıracaksınız internet ortamından. Soracaksınız hekiminize. Benim implantım nereden geliyor ve ismi ne? Ondan sonra internet ortamında araştırıp bulacaksınız. Kendinize onu yaptıracaksınız. Bu standart bir ürün değil, standart bir teknik yok. Dikişsiz implant cerrahisi artık çok kolay. Lütfen dişsiz gezmeyin. Dişsiz gezmek hem imajı bozar, hem de sindirimi bozar, hem diğer dişleri bozar. Dişler dinamik bir denge içerisinde. Lütfen bunu bozmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım gününüz güzel geçer. Farklı konularda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.